Hadi. Çabuk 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 çabuk. Onu götürme, oyun oynayacağız. Yok o, onu ver. Ver canım, o benim, kusura bakma. Bekle oynayacağız. Şey bekleyelim arkadaşlar. Hırsız polis.
Tamam.
Geç.
Kim polis? Arda abiyle ben.
İkiniz siz de hırsızsınız. Oynayacağım mı hırsız polis?
Evet.
Arda oynayacağım mı? Hırsız polis. Sen hırsız mısın, polis misin?
Polis. Sen de polis ol.
Ben de olacağım zaten, merak etme.
Yunus abi sen polis olma, sen hırsız.
Hayır bak, biz bunda polisiz hırsızsınız.
Ben hırsızım. Hayır. Biz polisiz. Hayır sen hırsızsın sadece. Sen çok hızlı koşuyorsun. Hayır.
Tamam kabul, hadi başla.
Hırsızım ben. İkimiz hırsız.
Bak biz hırsız olun, buna hepiniz polis olun.
Ben hırsız olacağım. Ben de oynayacağım.
Hadi gel.
Hayır hayır hayır.
Tamam.
Ben hırsız olacağım. İkiniz hırsız, ay, ikiniz polis, biz hırsız. Ya hayır Arda abi ya. Bir tane hırsız olur.
Ben tek polisim.
Hırsızsın sen.
Bu hırsız olsun o zaman sadece.
Evet. Tamam. Hayır ben polisim.
Tamam biz hepimiz polisiz, buraya kalacağız.
E, çok kolay. Çok kolay.
Ee, siz bizimle oyun oynamayacaksınız değil mi? Arda ben memnun oldum. Hadi.
Hayır.
Ya hadi Kerim yakalayalım.
Sen hırsız olacaksın.
Kerim sonra ben olacağım hadi. Gel. Hadi Kerim, hadi Kerim. Oynayacağım mı Giray? Ömer oynayacağım bir şey. Ya ne istiyorsun? Kaç. Gel şöyle oynuyorsan.
Ya.
Ya ne olur Kerim kaç.
Sen olacaksın.
Ne oldu?
Ne oynuyorsun?
Hırsız polis oynayacağım mı?
Ben yakar top oynamak.
Hırsız polis oynasak.
Ben
Kerim ama çok kalabalık, oyuna başladık. Hırsız polis oynamaz mısın? Oo Ömer ya. Arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika dur bir dur bir dur. Bir dakika bir bekle. Ya. Ömer. Şu tur bitsin oynayalım. Tam iki dakika bekle kaç. Gel. Tam bir e, B diye kartop oynamış. Arkadaşımız gidiyormuş, tamam mı? Evet geçin hadi.
sen hırsız ol.
Tam olacağım. Suya kartop bitsin olacağım. Çabuk.
Sen de böyle oynamayacağım.
Ne olur bir dur ya. Ne olur bir dur ya. Sen bir şey istiyor musun oynamak?
Ha?
Oyun.
Hayır istemiyorum.
Ya bir dur ya. Bir şey oynayacak mı?
Yok. Ben eve gidiyorum hatta. Do Aslında eve değil. Anne bunu alabilir miyiz?
Voleybol mu oynayacaksın? Al. Bunu beğendin mi, ister misin? Başka yardımcı olacağım bir şey mi? Koşalım mı, oynayalım mı?
Ben de onu oğlum.
Babana sor, istiyor mu?
Ben istiyorum Arda abi.
Kerimcim bir gel babana.
Ben beğendim.
Babaanne. Abi bunu istiyormuş. Tamam. Başka yardımcı olacağım bir şey var mı? Koşalım mı? Emin misin? Bir isteğin var mı? Koşalım mı oraya kadar?
Gel biraz daha.
Koşacağım mı oraya kadar?
Ya
Başka bir isteğin?
kaldı.
Gidiyoruz gari daha.
Anlamadım. Geç oynayalım. Hadi yakar top oynayalım beş dakika çabuk.
Ben istiyorum Arda abi onu.
Burada burada. Tamam sorarız annene gel. Geç. Ömer gel. Oyna Kerim oyna. Oyna Kerim. Oyna canım benim oyna. Ömer. Ömer.
Erkekler şey yap.
Ömer nerede ya? Ömer. Ya bir durun ya. Ömer. Ya,
Gitti gitti.
ya gitmedi ya.
Gitti gitti, ben gördüm.
Nerede?
Gitti, şuraya doğru gitti. Arkana doğru.
Nerede?
Ömer önümüzdeki çocuk değil mi?
Hangisi?
Şu.
Hangisi ya? Ömer. Bir dakika ya bekle. O değil. Ömer. Bir dakika bekle ya. Bir bekle. Nasılsın Uğur abi? Abi. Dur bir dur. Dur. Bir dakika. Bir kere şuraya geç. Top atsana şunu.
Ya hacı biz gidiyoruz gidiyoruz.
Biliyorum biliyorum. Bir kere geç ortaya seni vuralım hadi. İçimizde kalmasın. Bir dakika bekle.
İyi tamam hadi bekle.
Hadi geç şuraya geç. İki dakika şunu vuralım. Geç Ömer ortaya geç. Geç canım geç. Geç atıcılığa geç çabuk. Bitirelim. Geç atıcılığa. Vur Ömer'e. Vur hadi vur. Sen vuracağım vur. Vur ikisini geçin ortaya. Ortaya geçin. Allah'ım ortaya geçin. Bendekisi vicdan. Ortaya geçin. Ya buraya geçin. Ya
Şu tarafta oynasanız olur mu?
gidecekler de o yüzden iki dakika lütfen. Aç çabuk. İki dakika lütfen. Ver bana ver ver. Allah için ver. Başka bir şey istiyor mu Ömer? Atıyorum. Bir daha oynamak istiyor mu?
Son.
Son son son. Geç ortaya. Sonra gideceğiz biz. Geç ortaya. Yandan çık ver.
Ben bunu oynayayım. Bana.
Başka bir şey var mı hemen? Başka. Hadi görüşürüz.
Ay kaya Messi, kaya Messi.
Hadi yürüyelim.
Koşar. Ronaldo. Ronaldo.
Hadi geldik çabuk. Gel.
Arda
Yerim ya. Koy oraya boş ver hadi. Gel.
Arda abi. Arda abi hayır. Canım istemiyor.
Boş ver.
Arda abi versene. Arda abi.
Ama izin vermiyor.
Hayır vermiyorum Arda abi.
Hadi oyun oynayalım. İzin vermiyor hadi.
Vallahi arabaya bırakacağım şunu hiç alamayacaksın. Bana bunu alsana. Bunu alsana.
Ya ne oynayacaktık biz?
Hayır yakar top oynayacağız.
Ya hayır yakar.
Yakar top değil Arda abi, hırsız polis.
Yoksa yerden çekme. Hırsız boş oynayalım.
Oynadık yakar top.
Hırsız polis. Arda abi döktü.
Ben hırsızım. Hayır.
Ben de hırsızım. Arda abi bu beş yüz lira niye döktü?
Ne oldu? Ah. Ne alacağız çabuk söyle.
Hırsız polis.
Sen?
Hırsız polis. Hırsız polis.
Kim polis olsun?
Ben. Polis.
Biz ne alalım? Biz ne alalım?
Polis polis.
Hayır bak bak abi abi şöyle biz.
Hırsız sen.
Ben hırsız olayım.
Ben tek mi hırsız olayım?
Sen sen. Evet.
Abi ben de ben de
Tamam olur. Ama sıra sıra değişeceğiz ha.
Hayır ben hayır.
hırsız olayım.
Arda. Hayır.
Bak bir dinle dinle bak bir dinle.
Hırsızım.
İlk tur ben hırsız olayım. İkinci tur bu olsun, üçüncü tur bu olsun, dördüncü tur bu.
Hayır Arda abi ya.
Abi şöyle yapalım bak.
Tamam mı?
Hayır ya sen olacaksın.
Hayır hayır tamam.
İlk tur ben olacağım. Tamam mı?
Birinci tur abi sen ol.
Hayır hayır.
İkinci tur senle ben olalım.
Tamam mı?
Hayır.
Tamam mı?
Ben hırsızım.
Tamam.
Ben hırsız olacağım.
Kerim kavga yok.
Ben hırsız olayım.
Sen
Oynamayız yoksa.
O zaman ben hırsız olacağım.
Ben de hırsız olacağım. Tam ilk tur abi sonra sırayla.
Sen olacaksın.
Sırayla.
Sen, hep sen, hep sen, hep sen, hep sen.
Bunlar da olacak.
Hayır. Hayır ya niye? Bir tek sen olacaksın. Sen çok çok hızlı koşuyorum.
Kerim hadi oynayalım. Bırak.
Ben bana ne? Yakalamıyorum.
Yavaş koşacağız.
Tamam ben oynamayacağım.
Ben sendenim gel.
Arda ben oynamayacağım.
Gel hep ben sendenim kaçın.
Ben oynama. Ben hırsızım.
Hayır kaçın. Hepiniz hırsızsınız gel.
Oynama. Arda abi.
Gel. Gel hadi.
Oynamayacağım.
Kaçın.
Oynamayacağım.
Oynayacak kaç.
Oynamayacağım Arda abi.
Hayır kaç Allah için kaç.
Oynama git git oynama git. Git oynama.
Hayır oynar mısın lütfen? Bak lütfen. Bir şey yok.
Senin görevin ne?
Hadi. Kaç sen kaç bir şey yok hadi kaç.
Oynuyor mu? Hırsız polis oynayacak mı? Ha?
Kimse kalmadı.
Ya bir dakika. Var mı hırsız polis oynamak isteyen? Hırsız polis. Maç yapsana, maç mı yapacaksın?
Hayır.
Hırsız polis mi?
Evet. Buraya boşalt.
Hırsız polis. Siz. Oyun. Oyun. Ya hadi kaç. Başım döndü ya Allah. Oynayalım hadi hadi hadi.
Arda abi şöyle yapalım bak. İlk ebeleyen kazansın.
Tamam kaç. Kaç. Hadi gel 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 hadi gel. Allah için gel. Allah için gel ne olur gel. Bir şey oynayacak mı? Oyun. Biliyorum biliyorum halledeceğim tamam hadi.
Arda oynayalım.
Oyun olacaksın.
Bir tane çıkacağım yerden yiyecekler.
Tamam. Körebe oynayalım tamam tamam ağlayacağım vallahi. Körebe oynayalım. Efendim. Körebe oynayacağız. Arda. Bak. Bak. Bir şey diyeceğim bir dinle beni Allah için. Bak hırsız polis oynayamaz kavga çıkıyor. Körebe oynayalım tamam mı? Hadi ne olur.
Tam körebe.
Evet hadi geç yukarı.
Körebe sensin Arda abi.
Ama bebeğe dikkat et tamam benim. Geç yukarı. Yukarı geç. Ben.
Ben körebe olabilirim.
Olabilirsin tamam gel ol gel. Tamam gel.
Hayır sen ol Arda abi. Ya da Arda.
Ben ebeyim bir geçin.
Abi ipi nereden bulacağım?
İpi gerek yok ben ebeyim kaç. Sesime geldi hadi başladık.
Sesime gel.
Aa.
Arda abi sesime gel. Arda abi. Arda abi. Yeşil kaynak. Yeşil. Yeşil Arda. Yeşil. Çabuk. Sesime gel.
Ebeledim.
Gel gel elimi tut takip et.
Ebe.
Hayır oynamıyor.
Şu an sana değdi.
Orada orada lan. Kaç kaç.
Tamam ben yaparım ki.
Abi o, o, o oradaki çocuk oynamıyordu. Abi ebelediği için oynamıyor. Oynuyor.
Kaç.
Sesime gel. Arda abi sesime gel.
Kaç Kerimcim kaç kaç. Niye duruyorsun yanımda?
Sesime gel. Sesime gel. Arda gel.
Arda olacağım.
Ah hayat.
Ben seni ebeleyeceğim. Can.
Yavaş yavaş. Sesime gel.
İyi ebe. Hadi ben ebeyim.
Baksana şazara.
Vaktim yok.
Ben ebeyim ben, ben. Bu arada istediğinizde bizimle oynayabilirsiniz. Hayat. Hayat. Şurada topum kalmış. Getirir misin rica etsem? Bak. Şey sarı şurada. Hadi ben ebeyim.
Sesime gel. O ses Türkiye. Arda sesime gel. O ses Türkiye. Sesime gel. O ses Türkiye. Sesime gel.
Aa.
Sesime gel. Ay ay.
Ebe.
Ben mi?
Ebe olacağım mı?
Evet.
Tamam geç ol.
Ne yapacağını biliyor musun? Yap bakalım.
Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın, iyi misin?
İyi, seni sormalı abi, şükürler olsun. Nasılsın? Oyun oynamak ister misin? Oyun oynar mısın bizimle? Ha? İstediğinde gel yanıma, biliyorsun. Sen bir V I P'sin. İstediğinde gel. Tamam. Hayat koyar mısın onu?
O Arda abi sen misin?
Ben ebeyim. Sen oyun. Oyun. Sen oyun.
Oynamıyorum.
Oynuyorsun.
Oynamıyorum.
Bak böyle bir ablaya sahipsin var ya. Benim böyle ablam olsa var ya, başımın üstüne taşırım. Yemin ediyorum.
Arda
İşte şans.
Yardım.
Öyle bir şey.
Arda abi. Arkandayım arkandayım.
İyi, ebeledim. Hadi gel ebesin.
Arda da da.
Dur oradan değil buradan.
Nereden başlıyoruz buradan?
Başla. Kaç. Başla.
Arda abi.
Oyuna devam edelim diyenler.
Ben Toyota. Arda abi benim istediğim oyun hiç olmadı.
Oynayacağız da. Saklambaç hırsız polis isteyen kim?
Ben. Diye bastın.
Saklambaç hırsız polis oynayalım mı?
Hayır.
Bir dakika. Bir dakika bana sorma.
Saklambaç! Saklambaç!
Bana sorma. Bana sorma, onlara sor.
Saklambaç! Saklambaç!
Bağırma. Yerden sek isteyenler.
Olur tamam hadi. Hayır ben Hayır ben saklambaç.
Yerden sek isteyenler. Onlara sor. Saklambaç isteyenler.
Saklambaç. Hayır. Saklambaç. Hayır. Hırsız polis.
Hırsız polis isteyenler.
Hayır ya saklambaç oynadım ya. Hiç saklambaç oynamadık.
Şşş, ne istiyorsun?
Hırsız polis.
Hırsız polis.
Saklambaç. Saklambaç.
Tamam, en sonunda saklambaç oynarım seninle. Oyna.
Hayır.
Hayat. Hayat. İki dakika gel Allah için. Bir şey yapmayacaksın. Kerim'i biliyorsun değil mi Kerim'i? Saklambaçta say iki üç kere bilerek ebelesin bırak, tamam mı? Allah için, tamam mı? Bu kadar. Hadi bilerek sobelesin, tamam mı? Bu kadar. Hadi bu kadar mı, tamam mı?
Ben çocuk muyum ya?
Hadi bu kadarcık. Bu saklambaç oynayacak seninle. Tamam mı? Dört kere. Bu kadar. Hadi sen oyna. Kaçın hadi oynayalım.
Telefondaki telefondaki arkadaki ne?
Ya hırsız polis. Ne istiyorsunuz söyleyin.
Kaçın oynayan ben polisim.
Abi ebe ben, ebe sen olsun. Sen de ben olsam.
Gel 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 tamam.
Arda abiyle benim.
Hayır siz polis olun biz kaçalım o zaman. Tamam abla. Siz polissiniz kaç kovalayın bizi kaç. Başım döndü ya.
Ay.
Siz ikiniz ikiniz. Biz hem. Hayat oyna sen. Hayat oyna.
Tövbe. Bir kere oynadık daha.
Hayat oynar mısın?
Hiç
Hayır oynarsan dondurma ısmarlayacağım sana da.
Çocuk muyum ben ya?
O zaman dondurma yok ya da bir şey istemem. Telefon da yok.
Hayır çocuk muyum?
Tamam yok o zaman. Kerim gel bizle oyna. Öyküyü de arayamazsın. Tam Öyküyü de arayamazsın.
Haber ver gidelim. Sormadım o zaman Arda abi.
Hadi kaç Kerim. Ben seninle oynarım sonra.
Ben de sen bebeş.
Evet kaçın.
Kaçın.
Görünmez olma özelliğiniz var.
Evet.
Görünmez olma özelliğiniz var.
Görünmez diyeceksiniz.
Bak. Hırsız polis olacağım ama yavaş koşacağım. Tamam görünmez olma özelliğim var.
Ama sonra saklanmaç.
Tamam evet. Tamam hadi anlaştık hadi. Tamam hadi. Kaç. Hala şükür anlaştık.
Ebe Arda abiyle biziz.
Sen oynamayacak mı? Oyun.
Arda abi yakalıyor.
Oyun oyna. Oyun oynamayacağım mı?
Annem görünmezlik.
Ha pardon tamam tamam. Tamam sağ ol.
Kim ebe?
Görünmezlik.
Anne, anne, annem gelsin.
Sen çık.
Annemiz.
Tamam.
Anne polisi.
Tamam.
Görünmezlik Arda abi.
Allah'ım beynim yandı.
Kim ebe?
Tamam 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 git sor tamam.
Kim ebe? Hayır. Kim ebe?
Allah'ım tamam boş ver. Ben.
Ben de polisim.
Tamam.
Arda abi.
Oyna. Ben tek polis olayım ne olur.
Hayır. Ha evet ya.
Allah için bak, bak ne olur kaç bak. Bak görünmez olma özelliği de verdim. Allah'ını seviyorsan kaç. Evet kaç.
Ben polisim.
Tam bu da benden kaç.
Ben sadece bu yüzden Arda abi birisi.
Kaç. Kaç Allah için kaç. Ne olur kaç hadi. Ne olur kaç. Dinle bu polisiz. Gel.
Görünmezim.
Tamam görünmez. Görünmez olma özelliğiniz var.
Granny oynayalım.
Abi.
Granny oynamayalım.
Ya görünmez hırsız polis oynuyor.
Aynen. Granny.
Tamam Granny olsun tamam bekle.
Hayır o gelmeyecek sen git.
Bekle.
Arda abi.
I see you. Evet. En son sorum şu an işimiz var. I see you. Let's play hide and seek kaç.
Ben.
Kaç ne olur kaç. Ne olur kaç.
Şaka yaptım.
İlla oturma diye yaptım.
Arda abi telefonu alabilir
yirmi dört kiloyum ben.
Kim arayacak? Arayacaksın bekle oynayacağım mı? Tamam git geleceğim. Hadi kaçın.
Sen misin hırsız?
Evet ben Granny'im kaçın.
Ben Granny'yim, hayır.
Senle ikimiz olalım gel. Gel hadi kaçın.
Birleşir olalım.
Beni yakalayın.
Tamam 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 kaçın kaçın. Başım döndü ya. Ay sonunda.
Başım döndü ya. Oo, kimler gelmiş, hiç selam yok. Ne haber kankalar, oyun oynayalım mı? Ha? Ne istersin? Granny vereyim mi sana? İster misin? Ha? Oynayacak mı Granny? Oynayacak mı? Gel sana Granny verelim. Daha güzel.
Hayır ya.
Hadi Granny oynayacağız. Hadi hadi oyna. Hadi bak zor ayarladım, ne olur. İtiraz etme, hadi oyna.
Ne yapacağım?
Kaçacaksın sadece, kaçacaksın.
Ne yapıyorsun?
Ne? Bak biz Kerim'le takımız değil mi Kerim? Bizden kaçacaksınız hadi.
Sen de Granny ol gel.
Gerek yok, kaçsın hadi.
Hayır erkek hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ya ne olur bırak kaçsın. Evet, bana ya gidersin. Oynayacaksan gel. O bende Kerim. Diğerini yakala. Kerim diğerini yakala. Bak. Eee, özlemişim seni ha.
Ayda ayda ayda. Arda abi yakalasana.
Oh.
Arda abi.
Yürümez.
Eee.
Yakaladı. Ben de mi?
Hayır, oyun baştan başlayacak.
Arda beni yakaladı.
Görünmez oldun, görünmez, görünmez oldun. Onu bana bırak, tamam. Gel bir daha oynama, oyun bitti gel. Tamam. Bir daha oynuyoruz. Hey.
Baştan mı? Hadi.
Saklambaç oynayalım.
Bak. Bir dakika soralım. Arkadaşımız saklambaç istiyor. Kim istiyor?
Saklambaç, saklambaç istemiyorum. Granny.
Sen.
Granny de istemiyorum.
Saklambaç.
Ben Granny istiyorum ya.
Sen istiyor musun Granny?
Buradan çıkacağım bak ha.
Hırsız polis.
Hırsız, sen istiyor mu?
Çıkar buradan be.
Hırsız polis.
Ya.
Hırsız polis. Bunu birisi
Sen de bizden spor oynasan. Sen de bizden spor oynasan. Olmaz mı?
Ben saklanmak istiyorum.
Oynamıyorlar ki. Şey, tebeşir yapar mısın?
Kırmızı.
Resim yapar mısın yere? Gel buna tebeşir verelim bari. Ya dur bir tebeşir vereyim. Gel Allah için gel. Gel. Görüşürüz Kemalcan. Var mı bir isteğin benden? Hadi gel.
Kardeşime de vereceğim.
Ben söyleyeceğim Arda abi hadi.
Vereceğim.
Ne adam benim.
Al al.
Arda abi söyleyeyim mi?
Sor. Hadi. Başka bir isteğin?
Başka bir isteğin var mı?
Arda abi.
Gel hırsız polis.
Zamanım son beş dakika.
Tamam hırsız polis mi istiyorsun?
Saklambaçlıyoruz.
Ne oldu?
Arabalı var mı?
Ya Allah'ım.
Arabalı varsa.
Arabalı yok mu var? Bunlar var.
Resim defteri kaç lira?
Ben ayarlarım sana. Bunlar var. Tamam git sor. Saklambaç hırsız polis sonra gelin.
Saklambaç.
Hadi çabuk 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 gel.
Ay ne oynuyoruz?
Gel ne olur gel gel gel.
Hem saklanıyorsun hem kaçıyorsun.
İlk belediye kişi olacak. Evet vereceğim Emre. Bir beş dakika otur lütfen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum sağım saklamam.
Bir şey soracağım Arda abi. Kaç lira?
yirmi.
yirmi tamam. Anne yirmi lira mı? Arda abi.
Efendim.
Ben bir tane alabilir miyim? İki tane alabilir miyim resim defteri? Annem izin verdi.
Anne. Bir dakika tamam. Oyun bitsin geleceğim yanına.
Sonra
Boyasan geleceğim tamam. Önüm arkam sağım solum sağım saklamana ben.
sonra verse olur mu?
Ayarlarız biz annene. Tamam ben konuşurum sen git yanına.
Olur mu?
Ayarlarız tamam. Bir dakika. İyi be. Bu park çok küçük sana göre.
Arayacağım ben.
Sen yanı tanımıyorsun. Yalın var ya. Diğer parkta. Bir dakika. Yıldız anana bir dakika bir dakika lütfen bir dakika.
Ebelemeyeceğim ben.
Onu ebeledim zaten. Sen ebelemezsen de olur.
Kaça kadar sayayım?
Ebe.
Hayır. Abi.
Oynayacaksan katıl.
Ebeledim.
Oyun oynayacağım mı?
Oyun bitti mi? Arda abi başka bir gün verebilir miyiz?
Ne oldu? Eğer kavga etmeyeceksen evet burada. Gel. Gel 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 hadi gel. Gel. Tamam. Şey, sen başka gün mü vereceksin? O zaman ben yirmi. Biz başka gün babasıyla hallederiz olsun. Sıkıntı helal hoş olsun. Sonra verirsiniz Büşra abla. Haberleş. on beş olsun tam helal hoş olsun.
Arda abi biz gidiyoruz, zaman verebilir misin?
Tamam. Ay Allah.
Resim defterini.
Başım döndü. Oynayacağım mı? Ay al.
Arda abi beni bulacak.
Sen şey say.
Arda abi sen başlıyorsun.
Sen ebesin.
Saklan.
Şey vereyim. Say. kırka kadar say çabuk. Oynamıyor mu Defne? Ne istiyorsun?
Gel. Resim defteri iki tane.
Oynasan geleceğim. Oyna geleceğim.
Biber bile bir de arabalı. Annemin resim defteri.
Arabalı değil de bunlar var elimde. Bak bakayım.
Abi. Tamam biraz biraz sonra.
Tam sor gel.
Abi bakıyor bakıyor.
Başka istediğin bir oyun var mı oynayalım mı?
Abi bakıyor.
Kovalamacı istiyor mu saklambaç? Başka bir isteğin?
Yok.
Gel soralım o zaman bir dakika. Allah.